İşgalciyim canım, iki gözüm. Seni ve paranı seviyoruz. Tersine sakın inanma gülüm. Biz seni çok seviyoruz. Sen her daim içimizde, paracıkların cebimizde, yalakaların hep emrinde. Seviyoruz lan seni.
Ne konuşalım söyle bakayım.
Tenisçiliği konuş.
Ben konuş.
Tenisçiliği vardı. Hep ben çekerdim tenis fotoğraflarını.
Evet, eskiden yıllar önce tenisçiliğimiz vardı. İs- İsmet Bey böyle eski fotoğraflarımızı paylaşır.
Biliyorum tabii.
Şimdi tabii ikimiz birden Mağusa'nın fotoğraflarını paylaşır.
Evet.
Tabii İsmet Bey tabii böyle şey yapar. Yargılayarak söyler, böyledir, şöyledir. Ama bakış açısı çok güzel. <laughs>
Tecrübe.
Ben öyle şak şak işi yapmam. Yapılmayanları gündeme getiririm ki daha güzel bir Gazimağusa olsun.
Evet, çok doğru. Hep Gazimağusa için zaten. Yani yıllardır Mağusa'da yaşarız. En güzel.
Şimdi ol, olanları paylaşmak ayrı da olmayanları paylaşmak, gündeme getirmek daha ayrı bir şey.
Evet, çok doğru, çok doğru. Çok doğru. Sizin de sizin de eski foto şeylerinizi izlerik, filmlerinizi izlerik böyle. Arşivlik filmler böyle. Çok çok güzel.
Ben de. Demek birinin kızı değilsiniz burada kalın. Merhaba, merhaba. Hayırlı uğurlu olsun yeni sezonumuz.
Hoş geldiniz.
Herkese başarılar.
Tanıyalım sizi.
Ee, ben Tevfik Ulual. Ee, Kıbrıs Türk Fotoğraf Derneği Lefkoşa'dan geliyoruz, Foder'den. As başkan olarak e, görev almaktayım ben. E, yeni sezonun hayırlı uğurlu olmasını dilerim e, tüm Fodos üyelerine ve tüm fotoğrafçılarımıza. Teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Seni tanıyalım delikanlı.
Merhabalar, ben Faik Nizam, Ali Nizam'ın oğlu. Ee, Hollanda'da yaşıyorum. Sadece buraya şu anda ziyaretçi olarak geldim. Ee, mühendisim, yazılım mühendisiyim. Fotoğraf olarak daha fazla işte diğer fotoğrafları izlemeyi, onları görmeyi zevk alıyorum. Herkese başarılar dilerim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, aynen öyle. Ben Ali Nizam, e, Fodos Derneği'nin yönetim kurulundayım. E, kaç yıldır üyesiyim. Evet, fotoğraf da çekiyor arkadaş oradan. <laughs> E, fotoğraf çekmeye gez, bayılıyorum. Gezmeyi sevdiğimden fotoğrafa aşığım. Tüm fotoğraf severler hoş geldi diyorum burada. E, derneğimizin açılışına teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Evet, Yıltan Bey de çekiyor.
Evet.
Evet, sizleri tanıyalım lütfen.
Merhabalar. Kutlay Hakseven ben. <laughs> Fodos üyesiyim. iki bin on altıdan beri sanırım. <laughs> Eşim Mahmut Hakseven. Çok mutluyuz bu gecede olmaktan, sizlerle beraber olmaktan. Bu gece Fodos'un yeni sezon açılış gecesi. Dostlarla birlikte olmak çok güzel. Fotoğrafı konuşacağız. Mağusa'mızı konuşacağız. Her şey çok güzel.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. <laughs> Ben de Kutlay Hanım'ın eşiyim. Potansiyel Fodos üyesiyim. <laughs> Evet, mutlu bir akşam diliyoruz. Teşekkürler.
Gençler sıra sizde. Sizler kimsiniz?
Bizler bu ülkenin vatandaşıyız.
Acaba kaçıncı sınıf?
Evet. Bu bu ülkenin orijinal şu anda nesli tükenmekte olan vatandaşları.
Nesli tükenmekte olan kel aynaklarız.
Evet. Aynen öyle.
Siz nereden geldiniz?
Ben orijinal Lefkoşalıyım abi.
Ben de orijinal Abuhorluyum.
Ne çakma ne vurma.
Cihangir Abuhor.
Kaymaklılıyım ben. Köküm kaymaklılıyım.
İsminizi alalım.
Veysi Can Ateş.
Ne iş yapan o isim?
Ee, ben sağlıkta teknisyenim abi. Elektrik e, teknisyeniyim. Yaklaşık bir otuz otuz üç yıllık çalışanım.
Siz de Bahorlu.
Bilgi, Bilgin Ergene, doğma büyüme Abuhorluyum. Türkiye'de bir hastaneden emekli oldum. Üç senedir memlekete kesin dönüş yaptım. Doktorum, emekli doktor.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ha, bizi birleştiren, buradaki birleştiren konuyu sor bakayım.
Evet, sizi birleştiren konu ne?
Burada bizi tüm bu güzel insanları birleştiren konu fotoğraf.
Evet.
Biz hepimiz fotoğraf tutkunuyuz. Ee, kar, karınca kararınca fotoğraf sanatıyla uğraşmaya çalışıyoruz. İmkanlar ve imkansızlıklar içerisinde.
İşin güzelliği o zaten.
Evet.
Ancak bu kadar olur.
Evet.
Gider de kristalleşme yapar şeyde. İnce dokuların üstünde baş parmağında da olabilir, ayağında da olabilir. İşte diz buralarında olabilir.
Sen de hoş geldin. Herhalde buradan.
Afiyet olsun.
Mersi, gel beraber olsun.
Tanıyalım seni bakalım.
Gel beraber olsun.
Olalım.
Tanıyın beni. İsmim Ramazan Gümüşok. Ağzım şu anda doludur. Kusura bakmayın. Evet, buyurun.
Tanıyalım seni.
Ee, tanıdayım.
E tanıt kendini be abim.
Ne, ne şekilde tanıdayım? Tanıtalım, tamam.
Ne iş yapan, neredesin?
Ee, ismim Ramazan Gümüşok. Lefkoşa Türk Belediyesi'nde çalışıyorum. Başkan Harmancı'nın basın bölümünde çalışırım. Ayrıyetten de e, Kıbrıs Türk Fotoğraf Derneği'nin de başkanıyım. E, davetli olarak arkadaşlarımızın arasındayız bu akşam. E, çok mutlu olduk davet ettiğiniz için. E, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet delikanlılar.
Sırayla. Şimdi nerede yayınlanacak ona göre şey yapayım.
Facebook'ta, Genç T V'de.
Herkese merhabalar. Bu güzel geceden hep fotoğrafçı dostlarla bir aradayız. Ee, ben Ceyhan Özyıldız, e, fotoğrafçı ve aynı zamanda Kültür Dairesi Devlet Fotoğraf Yarışması Koordinatörüyüm. Ee, bu güzel geceyi bizi davet eden Fodos dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Şu anda öyle bir altyapı yapar kanalizasyona ki Rum'dan gelen affedin o
Herkese iyi akşamlar. Ee, biz de Lefkoşa'dan e, Fodos'un davetlisi olarak buradayız. E, fotoğraf severlerin e, hep bir arada olduğu bir akşamda herkese e, iyi akşamlar diliyoruz tekrardan. E, bugün tabii ki e, güzel bir e, ambiyans içerisinde, atmosfer içerisinde geçen bu gecede e, daha samimi atmosferlerde buluşmak üzere herkese e, ve Fodos yönetimine ve herkese teşekkürlerimizi sunarız. Bu güzel geceyi bize e, yaşattıkları için. Teşekkürler. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi de.
Peki. Hasan Öksüz. iki bin dokuzdan beri Fodos'un üyesiyiz. E, şu anda Fodos'un yönetim kurulundayız. İşte ilk kez böyle bir e, kokteylli açılış yapıyoruz Fodos olarak. Herkese hayırlı olsun.
İsmim Tozan Sarı. Fodos Derneği üyesiyim. Güzel bir etkinliğin yeni sezonun açılışını yapıyoruz. Değerli arkadaşlarımız Lefkoşa'dan bizlere destek vermeye geldiler. Hep birlikte sohbet, muhabbet, yeni sezona hazırlanıyoruz.
Bittalardan ne haber?
Bittalar bitti, yeter dedik artık. <laughs> Şimdi emekliliğin tadını çıkardık. <laughs>
Ya da bunu gönderirim kendilerine.
Evet gençler.
Aa, Derviş Güryel değil mi ya? Aman Allah.
Evet, konuş, konuş hocam.
Önce siz.
Ha?
Hocam çok konuştu.
Ya e, ben ne konuşayım?
Çok konuşur. Bak bilir
Kimsiniz bize bir tanıtın ki bu geceyi
Ben e, Pırlanta'nın eşiyim. Ben, ben fotoğrafçı değilim.
Fotoğrafçı değil ama. Yırtan hocayı.
Alsancak'tan, Girne, Girne'den geldik.
Alsancak.
Derviş Güryel.
Hocam çekinirsen yardımcı ol.
E şimdi bak bana söylediği bir şey var.
Sen konuş yardımcı.
Hep böyle az konuşur Burhan Bey, öz konuşur. Ne dedi bilir miyim bana? Hocam fazla söze gerek yok dedi. Fotoğraf bir aşktır dedi.
Ha, gördün mü?
Bu kadar. Fotoğraf bir aşktır.
Aynen öyle.
Hocam hoş geldin.
Hoş buldum Derviş. Nasılsın?
Özledik müziklerini.
Seni gördüğüm için çok sevindim. Hep bana der hocam sana bir klip çekelim, bir Mağusa Limanı'nı falan değil mi? Hep söyler devamlı.
Tabii.
Sağ olsun. Zaten Derviş iyi ki var ki Belge bırakır geleceğe. Çok çok önemli bir çalışması var. Yani çalışmaları o açıdan çok önemli Derviş Güryel'in. Geleceğe belge bırakıyor. Yürekten kutlarım seni Derviş.
Senin gibi hocam, rahat durmayız.
<laughs> Seni. <laughs> Evet. Ne konuda bir şey söylememi istersin?
Müze çok ara verdin, niye?
Yo, müziğe ara yok. Müzik devam. Müzik devam.
Yeni, yeni bir çalışma duymadım, görmedim.
Vallahi bir tane beste yaptım. Türkiye Cumhuriyeti işgalini anlatırım. İşgalciyim canım, iki gözüm. Seni ve paranı seviyoruz. Tersine sakın inanma gülüm. Biz seni çok seviyoruz. Sen her daim içimizde, paracıkların cebimizde, yalakaların hep emrinde. Seviyoruz lan seni. Bir de deprem için yaptık. Taş yağdırdın üstümüze, kumlar çöktü gözümüze. Anne bir duyan yok, yalnızım, ölüyorum. Der ve gider. Melekler için yaptım bunu. Hem de he, ama bir türlü giremiyorum okumaya stüdyoya. Nasıl okuyacağım diye düşünürüm. Ve iki yıl oluyor ve giremiyorum stüdyoya. Bilmem, belki de hiç girmeyeceğim ve tek kayıtta sendedir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Mehmet Türkerman. Fodos'un nazik daveti için e, açılışında icabet ettik. E, Fodos sevdiğimiz bir dernek. Biz Lefkoşa'dan, Sanatçı Akademi'den geldik. E, Fodos'u her zaman destekleriz. Her zaman yanımızda olmuştur. Biz de onların yanında olmaya devam edeceğiz. E, hayırlı sezonlar diliyorum hepsine.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Geldiniz.
Mimari fotoğrafçı olarak
Tanıyalım sizi.
Pırlanta adım. Fodos üyesiyim. Dördüncü yılım mı?
dördüncü yılım.
Dördüncü yılımdır. Çok mutluyum. Fotoğrafa hem kendim çok değer veriyorum. Her geçen gün bir adım ileriye gitmek için e, çabalıyoruz. Güzel şeyler çıkarıyoruz. Projelerimiz var bu arada. Onları e, hayata geçirmeye uğraşıyoruz böyle.
Teşekkürler.
Hı. Feridun Bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Tanıyalım sizi efendim.
İsmim Feridun Karakartal. Fodos'un ilk kurucularındanım. iki bin yedi yılından itibaren Fodos'un kurucusu, faal üyesi, as başkanı, başkanlık tüm görevlerinde yer aldım. Şu anda çok iyi bir seviyedeyim. Tüm herkese başarılar diliyorum. Güzel bir gece olsun.
Sağ ol başkan.
Sen ver.
Bir de verdim.
Merhaba.
Sonunda yakaladım seni.
Beni mi yakaladın?
Yes.
Ve dostum şimdi sana ben e, ne söyleyeyim? Ben Eyüp Hüdaverdoğlu biliyorsun beni, çok iyi biliyorsun da. Benim senden bir acizane ihtiyacım var, isteğim de olacak. E, bizim Fodos olarak e, ilk defa burada açıklıyorum. E, yakında açıklanacak. Mağusa'nın e, simgeleri. Bu simgeler sadece sanatçılarla ilgili. Ben de Sayın Derviş Güryel'i bu simgelerin içerisinde portre çalışması olarak alacağım. Bu bir sergi olacak ve sizin özgeçmişinizle beraber bu sergide sizi yayınlayacağız. Acaba kabul eder misin?
Bundan daha onurlu bir şey olur mu be dayım?
Evet, Mağusa'mızın sanatçılarından gazeteci, müzisyen,
Eski davulcu.
eski davulcu. Bereket versin zurnacı demedi. <laughs> Evet, arkadaşım teşekkür ederim. Sizi e, bir ay sonra, daha doğrusu kırk gün sonra rahatsız edeceğim. Çünkü bir ay yoğum.
Nere, nere, nereye?
Ee, kızımın yanına gidiyorum, İslamabad'a gidiyorum, Pakistan'a. Oradan da biraz daha uzak doğuya doğru biraz gezeceğim ve fotoğraf çekeceğim.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Bu aileye katıldığım için keyif alıyorum. İnşallah güzel işler, güzel e, anılar biriktiririz. Sizlerden güzel bilgiler, tecrübeler bize de geçer inşallah. İyi ki buradayız. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ben Cem Cengiz, e, Fodos Fotoğraf Büyüsü Dostları bu dönem başkanlığını aldım.
Biter mi kantara?
E, çok güzel bir projelerimiz var. Bu yılı e, çalışmalarla tamamladık.
Bitti sayılır.
Kültür Dairesi'nin katkılarıyla bu yıl e, Mağusa'nın İz Bırakanları isimli bir proje başlatıyoruz.
Dış cepheyi boyadım.
Mağusa'mızdaki bu değerli insanlarımızı ölümsüzleştirmek istiyoruz. Sanatla uğraşan insanlarımızı. E, bu akşam da ilk sezon açılışını gerçekleştiriyoruz şu anda. E, çok güzel bir ortam, samimi bir ortam. E, herkes, e, yani bir baktım sağıma soluma böyle herkes birbiriyle çok güzel sohbet içinde. E, bende de biraz heyecan var. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yani güvenli, istediğiniz yerde durursunuz. Öyle duyduk yani.
İşleyecek ya bunlar.
Onun için de geleceğim dedi. Onun için de geleceğim.
Yes. E ne gelmedi? Davetliydi. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Tanıyalım mı seni?
Ben Emine'nin eşiyim. Ben konuk sanatçı olarak katıldım buraya. Mutluyum. Böyle dostlarla birlikte olmaktan ne mutlu bana.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Eşiniz konuştu, sıra sizde.
Merhabalar. Ne diyeyim?
Tanıyalım sizi.
Emine Kasapoğlu. E, Fodos'a bir yıldır üyeyim. Bu ara biraz uzak kaldım ama inşallah yeniden tekrar başlayacağız. Çok keyifli bir hobi. Emeklilikten sonra hep yapmak istiyordum. Böyle güzel bir arkadaş çevremiz oluştu. Harika.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İsmim Şifa Bahalı. E, Fodos Yönetim Kurulu üyesiyim. E, fotoğraf aşığıyız. Bu gece de bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben Lal Sahra Tunç. Ee, kızıyım. on beş yaşındayım.
Cengiz Bey.
Fodos'un en genç, en genç üyesiyim.
Teşekkür ederiz.
Alır mı hepsini?
E, bayanları da alalım yanımıza artık, değil mi?
Alması lazım.
Bayanlar buyurun böyle. Hadi buyurun. Buyurun.
Düşersem çekeceksiniz beni artık. Konuşmayın.
Biraz daha yukarıya. Aa, evet. Olmadı iyi.